Hayır. Gel buraya. Carlos. Gel buraya. Carlos. Bak kaçma ha. Gel buraya. Carlos. Buraya gel. Carlos gel buraya. Kaçma. Şerefsiz. Kaçarsan döverim ha. Kaçma. Tamam. Gel buraya. Carlos. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Buraya gel bak döveceğim. Carlos. Buraya gel. Niye kaçıyorsun sen? Ha? Niye kaçıyorsun? Ha oğlum niye kaçıyorsun? Kaçma. Buraya gel. Sokağa çıkma.
O tərəfdə kanqal var. Ona görə qorxuram ki, birdən gedər ora, ondan sonra bunları ayırmaq yoxdur da. Ölümünə girərlər bir-birinə. Gəl bura. Carlos. Gəl gedək kanqalın yanına. Gəl bura. Gəl bura, aparım səni kanqal. Gördü səni. Biliyor mu? Sən cırıq cırıq eləyəcəklər bizi, Carlos. Hayır. Sen. Söhbətin içinə sıçdı. Söhbətin içinə sıçdı Carlos. Yavaş.
O kanqallar bir dəfə Carlosu açıq idi gecə vaxtı. Təklədilər, nəyi var meydana qoydular. Carlos prosta dalaşmadı onlarla. Çəkindi. Çəkindi deyəndə ki, Carlos döyüş iti kimi öyrədilməyib də. Ancaq ərazini qoruyur. İnsanlara hücum eləyir. Və heyvana cumbur. Gərək hansısa heyvan buna cuma küssünə, ondan sonra bəlkə qanına bulanandan sonra nəsə eləyə. Yoxsa belə xeyri yoxdur Carlosa. Buna bax. Hayır. Görək indi nə eləyəcək. Ne diyor Carlos o? Ne diyor oğlum? Buna bak. Ne diyor oğlum? Selamünaleyküm dayı. Nasılsın? Bundan önce bir tane köpeğin olmuş mu burada aynı bunun gibi?
Hangisi gibi?
Bana söylediler, evet, bunun gibisi bir tane vardı burada.
Farklı.
Yok. Aynı bunun gibi. Aynen aynen.
Şey oldu. Bu Sivas Kangalı değil de şey var ya. Bir de
Tamam. Hayır hayır. Bu erkek mi bu? Baksana.
Ne oldu ya bende?
Nasıl?
O da bu minibüsçüleri sahibi getirmişti. Ne köpeğiydi ya? Sivas Kangalı değil de çoban köpeği deniyor ya.
Evet.
Ondan getirdiler.
Kafkas çoban köpeği mi?
Herhalde. Ondan sonra 7 ay falan baktım, aldı götürdüler Samsun'a.
Onun gibi olur. Burada bir tane dayı vardı.
Ondan ben
Ben buraya geliyordum. Benim köpeğime yemek falan veriyordu. Dedi bunun gibisi vardı. Çiftleştirmek istiyorduk daha doğrusu.
şeydi, ne diyeceğim sana? Bir tane beyaz vardı.
Aynen aynen doğru.
Beyaz buradaydı. 3-4 gün baktım ona. Şurada iki katlı bina var ya.
Evet, kışla gelmiştim ben buraya.
Onun arkadaşı getirmişti. Patronlar havlamıyor diye. Bir de hayvan burada oturuyor.
Mal mal oturuyor.
Hay mal mal oturuyor ama niye oturuyor biliyor musun? Kulağı duymuyormuş.
Sağırmış.
Sağırmış. Gelip geçeni duymuyordu, tamam mı? Ben de dedim bu köpek niye hiçbir şey kalkmıyor, havlamıyor falan dedim, tamam mı?
Evet. Bir tane adam orada köpek gezdiriyor da.
He. O şey ya. Değişik köpekler.
Şey neye benziyor?
Kurt gibi.
O siyah beyaz. He.
Kurt gibi.
Bu dişi mi erkek bu? He.
Erkek bu ya. 4,5 yaşı var.
Sen çiftleştirmek mi için şey yapıyorsun?
Çiftleştirmek için aynısından arıyoruz da bulamıyoruz.
Var. Ben sana aynısından söyleyeyim. Yaş yavrular mı bilmiyorum. Şu çöp kutuları var ya.
Evet.
Şu anda şu gördüğün. Orada imalata var. İmalatı var şu sokaktan. Böyle köşeye dönüyorsun şurada hemen.
Okulun sokağından gidiyorsun.
Yok be abicim be. Buradan böyle dön. Bak şu camları gözüken bina yok mu?
Aynen.
Şurada.
Aynen.
Öyle gidiyorsun yolun sonunda. Hatta sonunda da oto tamircilerde de köpek var.
Rottweiler'i mi diyorsun sen?
He?
Siyah. Siyah Rottweiler.
Hayır hayır, çatıda böyle bir tane kahverengi besliyor dişi. 8-9 yaşında. Aynı bu köpeğin cinsinden var onda da.
Bulabilirsem bir şey yaparım da konuşuruz da hallederdik.
He. Yavrusunu mu alacaksın sen? Yavrusu için mi istiyorsun?
Evet.
İşte.
4,5 yaşı var, şimdiye kadar bir defa şey oldu.
Ne?
Çiftleşti.
Ha, bu mu 4,5 yaşında?
Aynen.
He. Bunun cinsi ne?
Amerikan staff, Amstaff.
He. Bir de bu bulldog falan dedikleri ne? O insan
Yo, bulldoglar ufak oluyor, küçük oluyor.
nasıl ufak küçük olur ya?
Bulldoglar küçük oluyor.
Hani hayır hayır. O insanlar saldırıyor hani dört.
Pitbull'u diyorsun sen.
He, pitbull'la
Pitbull'lar da bu ufak oluyor. Bacakları bak buradan oluyor böyle ufak.
Allah Allah. E, bu ne?
Bu o mu?
He.
O kangal yavrusu değil mi?
Aa, yok abi, kangal olur mu ya? Kangalla hiç alakası yok. Şeyde melez olabilir.
Olabilir.
He, melez olabilir.
Ben sizin kangalları pek de tanımıyorum da Malatya falan var sizde, ne bileyim.
He, bu sus oğlum.
Ne diyor oğlum? Ne diyor oğlum o? Ne diyor sana? Ne diyor oğlum o? Parçala Carlos. Parçala. Bunun da kafasını tas attığında çok kötü oluyor ha.
Gel oğlum.
Gel buraya Carlos. Hayır oğlum, gel buraya.
Bu felaket bir şey ya.
Anasını satayım, diğerine baksana, köpeği tutamıyor. Köpek buraya gelmek istiyor.
O sakin. Ona git kavga etmiyor kolay kolay.
Bu insana saldırıyor. Hayvana saldırmıyor ama.
İnsana mı saldırıyor?
Aynen. Ama bir kafası gitti mi çok kötü oluyor. Ölümüne savaşıyor.
He.
Baksana.
Köpekle savaşırken he?
Evet.
Daha ben buna yazda spor yaptırıyordum. Bak bak. Yazda spor yaptırıyordum. Kışta yapamadı. Yattı. Dayı getir buraya onu, getir.
Çok kudurttu. Yok, o hayvan başına dert olur o adam.
Dişi mi o? Tutamıyor, baksana anasını satayım. Dur Carlos. Zinciri falan kırar ama. Dur Carlos dur. Parçalar ha o seni Carlos. Her taraftan. Dişi mi o? Zinciri kıracak bak. Carlos gel. Kan çıkacak şimdi. Baksana adam zapt edemiyor, köpeği dövüyor. Zincirle. Şey, adam köpeği zapt edemiyor. Zincirle dövüyor. Vallahi.
İnternetten buldum şeyinden ama o dediğin yerde var ya. Bunun aynısından var.
Ya dur Carlos. Ben oraya Aynen.
Carlos. Aynısından var.
Ben oraya gidersem var ya, o amca onu tutamaz.
Evet. Aynen öyle.
Ortalık kan savaşına döner.
Aynen öyle. Tabii.